Sevgili arkadaşlarım merhaba, Zühre Yasemin ben. Şimdi de e, ateş grubu burçlardayız arkadaşlarım. Koç, Aslan, Yay. Bu videomuzda size. Şöyle, aa, Koç, Aslan, Yay'da ellerim ısınmaya başladı birden. Arkadaşlar Aslan'dan alıyorum ben şimdi. Bakalım Aslan'da ne yaşanıyormuş? Koçlarda ne yaşanıyormuş? Yaylarda ne yaşanıyormuş? Ne potansiyeller var? Şu kartları bir çok e, karasım geldi. Açılımlarda neden böyle çok karıyorum hem de böyle gözlerinizin önünde karıyorum arkadaşlar. E, açılımlarda Katina'nın tersi en az ama en az e, düzü kadar önemlidir. Ve hatta bazı noktalarda, bazı kartlarda kartın tersi bize çok önemli bilgiler verir. Şu ruh kartlarımız, bunlar da katinamızı da kardık. Koç Aslan Yay grubu için. Eylül iki bin yirmi bir. Aa, şurada e, sanki Eylül ayı ikiye ayrılacakmış gibi. Şu anda görmüyorsunuz ama şurada kartlar olduğu gibi ikiye ayrıldı. Hmm, ruh kartlarımız. Hangisi olsun? Şu.
Haydi bakalım. Çok sevgili koçlar, aslanlar, yaylar. Kartları gördüm, kartlara baktım. Canım arkadaşlarım, ee, birazcık şey önereceğim size. En başta söyleyeceğim şey, hay senin eline demeyin. Hay şom ağzına demeyin. Sevgili arkadaşlarım demeyin. Kartlar böyle çıkıyor. Ee, biraz zorlu bir ayın yaklaştığı gözüküyor. Biraz zorlu bir ay yaklaşıyor. Sevgili arkadaşlarım, şimdi içinde bulunduğunuz durumda e, insanlardan biraz uzaklaşmış olabilirsiniz. İnsanlarla bağlarınızı biraz zayıflatmış olabilirsiniz. Kendi içinizde e, biraz hmm, kapatmış, kendinizi biraz ışığınızı söndürmüş olabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Kendinizi epey bir geriye çekmiş olabilirsiniz. Ee, insanlar tarafından fark edilmeyecek kadar geriye çekmiş olabilirsiniz. Canım arkadaşlarım, ne yaşadınız, ne yaşanacak, ne olacak? Ha, buna e, Katina'nın enerjisi biraz ağır arkadaşlar. E, sesimden falan da fark ediyorsunuz zaten, normal tarot bakar gibi bakamıyorum Katina'ya. E, böyle şey değil, böyle akışkan, işte konuşkan, şu bu falan değil. E, Katina'nın enerjisi biraz ağırdır. Ve e, kartlar da hele bir de böyle geldiği zaman da sesim biraz daha düşüyor, farkındayım. Değerli arkadaşlarım, e, sevmediğiniz birisiyle karşılaşmış, karşılaşacak olabilirsiniz. E, beklenmeyen bir taşınma yaşayacak olabilirsiniz. Ah, ihtimal vermediğiniz, bu olmaz diye düşündüğünüz bir insanla bir ayrılık yaşayacak olabilirsiniz. Çünkü fark edebilirsiniz ki bu ilişkide çıkar söz konusu. Kötünün iyisi, kötünün iyisi. Yani şu kartlarda e, iyi olan tek şey şu elmasın düz olması ve at artımızın ters bile olsa gelmiş olması. Allah'tan, Allah'tan arkadaşlar e, bir şekilde, bir şekilde ama bir şekilde desteklenmişsiniz de. Yani içinden e, nasıl bir dönemin içerisinden geçiyorsanız, nasıl bir dönemin içerisinden geçip de bugüne geldiyseniz, şükürler olsun ki en azından bu, bu açılımda atak çıktı ve e, bir şekilde desteklendiğinizi gösteriyor bize bu. Bir iyileşme, bir desteklenme söz konusu olmuş. Bu sistem tarafından mı yapıldı? Bu başka insanların desteğini aldınız, duygusal desteğini aldınız. Bu şekilde mi oldu? Canım arkadaşlarım, tam e, İçinde bulunduğunuz durumun içerisinde e, bir ilişkide zorlanma gözüküyor. Bir ilişkide e, buradaki temel enerjiden bahsetmem gerekiyor. Bir e, evliliğin ya da bir ilişkinin tam koptuğu bir dönemden bahsediyoruz arkadaşlar. Ay, bir sadakatsizliğe uğramış olmak söz konusu. Biraz kavgacılık söz konusu. Her şeye itiraz etmek söz konusu. Kardeşler arasında bir gerilim yaşamak söz konusu ve yaşamda tembel olduğunuz bir noktada olmak söz konusu. Ama aynı zamanda bir de hani Allah'tan bir de bir aşk tarafından da bakacak olursak birisinden bir aşk itirafı almanız da söz konusu. Sevgili arkadaşlarım, yakın gelecek ilişkide olan insanlar için, evlilikleri, birlikleri, beraberlikleri olan insanlar için çok kolay gözükmüyor. Üzgünüm. Gerçekten bunu söylediğim için çok üzgünüm. Çok kolay gözükmüyor arkadaşlarım. Çünkü burada hem öç almak isteyen bir insan gözüküyor ama aynı zamanda yaşanmakta olan bu ilişkinin kıskançlıktan, güvensizlikten dolayı ağır yaralandığı gözüküyor. Ağır bir yaralanmak söz konusu olduğu gözüküyor değerli arkadaşlarım. Hani siz e, ne kadar ya da e, siz bu e, siz ne kadar bu ilişkiyi e, yeni bir sayfa açmaya çalışıyor olsanız da bu yeni sayfayı açıp bir kısır döngüden çıkartalım diye uğraşacak olsanız da bir maldan mülkten midir, bir paradan puldan mıdır? Değerli arkadaşlarım, burada bir ağır güvensizlik, ağır kuşku, bütün bunlar gözüküyor. Ve çevrede, çevreden aldığınız en önemli etkide değerli arkadaşlarım, hareket kabiliyetiniz kısıtlanıyor. Hareket kabiliyeti kısıtlanıyor, durgunluk yaşanıyor, gecikmeler yaşanıyor. Yaşamınızdaki bu konularda, bazı konularda ya da bir durdurulma söz konusu. Ay, burada da e, dastlarımız var. Dastlarımızda Yetmemiş gibi bir de düz çıkmış. <laughs> Ya bu buradaki kartların hiçbirisi yetmemiş gibi bir de dastarımız düz çıkmış. Zaten bize e, aralı verdi arkadaşlarım. Aralı verdi bize. Aralı ters verdi bize. <clears throat> Bu sadakatle ilgili e, birlikte olduğunuz insanla, eş, evlilik her ne ise. Bu insanın e, zaten bir sadakatsizliği olduğunu gösterdi. Bu da sizin bu sadakatsizlikten kaynaklı olarak acı çektiğinizi gösteriyor. Canım arkadaşlarım, e, sizin bir tavrınız var. Hareket etmeden önce düşünüyorsunuz. Soğukkanlı davranıyorsunuz. Lütfen buna dikkat edin. Böyle yapmaya dikkat edin. Böyle olmaya dikkat edin. Yetmez gibi buradaki bütün açılım yetti mi? Hayır, yetmedi. Bir de ekstra olarak ne geliyor arkadaşlarım? Fareler. Bu fareler nedir? Fareler bize e, kayıplarımızdan bahsedebilir. Hak yenmesinden bahsedebilir. Hırsızlıktan bahsedilebilir. Kavgadan, münakaşadan bahsedebilir. Yanında dastar var. Yanında dastar var. <clears throat> Bu ilişki, bu ilişkide e, yaşanan durum sizden bir kayıp yaşatıyor olabilir. Yani şu aralın ters gelmesi, dastarın düz gelmesi, aralın sadakatsizliği, sizin bu sadakatsizlikten dolayı acı çekiyor olmanız sizin e, bazı kayıplarınıza da yol açabilir canım arkadaşlarım. Ay, kapat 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 videoyu kapat. Öyle e, öyle de demeyelim ama e, bugün e, bugün bu duyduğunuz şeylerle canım arkadaşlarım, belki önemli bir anda duyuyorsunuz bu açılımı dinleyen arkadaşlarım. E, hazır olmanız gereken bazı şeylerden bahsediyoruz burada. E, en azından İsfahan bize diyor ki şimdiye kadar nasıl davranıyorduysan tarzını, tavrını, tutumunu, her şeyini değiştir. Değiştirmen gerekiyor çünkü e, İsfahan'ın beklediği, isteyeceği şey bu. Değerli arkadaşlarım, bu insanları mesela şu aralığı değiştirmek için zorlamaya mı çalışıyorsunuz? Yapmayın. Yapmayın. E, zorbalıktan kaçınmak buradaki en önemli olan şey. Ama aynı zamanda bu insanı e, eğer yaşamınızda zorla tutuyorsanız, eğer bu insana ağlayıp sızlayıp geriye döndürmeye çalışıyorsanız, lütfen bundan da vazgeçin. Çünkü İsfahan der ki sen bunları ne kadar yaparsan bu sana o kadar ters tepecek. Bu insan o kadar kendi bildiğini okuyacak.
Eğer bu insanla eğer gerçekten bir ilişki ve bir evliliğin bitmesi durumuna geldiyse ve zorla döndürülmeye çalışılıyorsa, yine bazen kaderin kendi akışına bırakmak bizim kendi kaderimize yapabileceğimiz en mükemmel şey olur değerli arkadaşlarım. Sizin burada eğer gerçekten yaşamını, yaşamınızı daha düze çıkartmak için yapmanız gereken bir tek şey var. Değişiklikler yapmalısınız. Şimdiye kadar bu ilişkide nasıl bir yol izlediyseniz, nasıl bir yöntem izlediyseniz sizi buraya getirmiş. İşte şimdi hemen yaptığınız her şeyi tekrar göz önüne alın. Yaptığınız her şeyi bir değerlendirin ve artık değişin. Artık değiştirin. Tutumunuzu değiştirin. Eğer hatalar yapıyorsanız, bildiğiniz, anladığınız, gördüğünüz hatalar yapıyorsanız lütfen bu hataları tekrarlamayın. Eğer bu tavrı ve bu tutumu değiştirirseniz mutluluk size gelecek. Biraz zor bir, e, e, biraz zor demeyelim. Hiçbir şey zor ya da kolay diye tanımlamayalım arkadaşlarım. Diyelim ki deneyim dolu bir ay geliyor. Deneyimle dolu bir ay geliyor. Üstesinden gelinmez mi? Gelinir. İsfahan burada bize nasıl üstesinden gelineceğini anlatıyor. Ee, soğukkanlı kalın. Tutumunuzu değiştirin ve her ne yaşayacak olursanız olun, soğukkanlı olun arkadaşlarım. Kolaylık diliyorum, güzellik diliyorum. Öptüm, ben gidiyorum.